Hocam vefk nedir diye sormuşlar. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri bu ilim hakkında size nasihatler verdi mi, ilgilendi mi?
Şeyh Nazım Hazretleri hastaları okuyabilirsin diye bize izin verdi. Hastaları okuruz, dua ederiz, göndeririz. Bizim vazifemiz bu kadar. Vefk ve sair muskalar, yapılan fiiliyat, tılsımlar, bunlar kitabı sünnete uyduğu noktada alınabilir dikkate. Onun haricinde hiçbir şeyle ilgilenmek İslam'a uymuyor. Bizim burada nasihatimiz odur ki birisinin sizi sevmesini istiyorsunuz ya, hani onun sevmesi hayır mı değil mi bilemezsiniz. Allah biliyor bunu yani Celle Celaluhu. Biz burada ne yapalım? Ya Vedud zikrimizi çekelim. Rabbimiz hayır olanı bize versin, şer olanı bizden uzak etsin diyelim. Seversin birisini, uğraşır, uğraşırsın, elde edersin. Sonra seni dininden eder, namazından eder, Kur'an'ından eder. Yani sonra hayat boyu çekersin. Allah muhafaza buyursun. O haseble ille de şu olsun, ille de bu olsun demeyelim yani. Ya Vedud diyelim, Allah'a sığınalım, Allah hayrı takdir etsin, ona razı olalım. İnşallah. Bizim nasihatimiz böyle. Okuruz, göndeririz. Rivayette gelen sureleri, zikirleri, havas ilminden dökülen, Ruhul Beyan tefsirinde de zaten tefsir derslerini açıklıyoruz. Onlardan yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şeyhimizin izni vardır. Yardımcı oluyoruz yani.
Hocam kocanın eşinden doğum sonrası kilolar ile ilgili estetik ameliyat yapmasını istemesinde dinen bir sakınca var mı diye sormuşlar hocam.
Var tabii ki sakınca. Öyle saçmalık olur mu? Dayak istiyor adam yani. Kadın hamile kalmış. O çocuk sadece kadının çocuğu değil. Senin de çocuğun yani. İkinizin çocuğunu dokuz ay karnında taşımış, doğurmuş. Senin en çok söyleyebileceğin hanım spor yap biraz dersin yani. Toparla kendini. Nedir estetik mestetik şu bu? Saçmalık. Allah'ın yarattığı Celle Celaluhu, Allah'ın yarattığı şekilde kalacak. Onu değiştirmek yok. Ne verdiyse Mevla o en güzeldir bizim içindir. Biz zaten bu dünya için yaşamıyoruz. Ama niyetiniz halis olursa, kalbinizdeki iman tamam olursa zaten bu dış güzelliğinize de vurur. Gözükür yani dışınızda Allah'ın izniyle. Celle Celaluhu. Huzurunuz, ferahınız bütün, hani Resul-i Ekrem buyurduğu gibi sallallahu aleyhi ve sellem, vücutta bir et parçası vardır. O düzeldi mi her şey düzelir. O bozuldu mu her şey bozulur. Şimdi senin kalbinde huzur, ferah, mutluluk varsa bütün bedenine yansır o zaten. Yoksa dünyanın en güzeli de olsa bakıyorsun ne yapıyor? Bir mutsuzluğa düşüyor. İşte içki, sigara, uyuşturucu. Bakıyorsun gözler buralar çökmüş, zayıflamış, mahvolmuş gitmiş kadın. Mahvolmuş, korku filmi gibi yani.
Evet.
Onun için güzellik kalpten gelen güzelliktir. Bu önemli. Buraya dikkat edin. Kalpleri huzura erdirmek için zikredeceğiz. Buraya dikkat edelim. İkinci etapta da dikkat etmemiz gereken konu nedir? Allah'ın yarattığı güzeldir kardeşim. Orada kalacağız. Hanım senin için İkiniz için bu çocuğu dokuz ay on gün karnında taşımış. E ne yapacaksın? Sen Allah razı olsun demen lazım. Yardımcı olman lazım. Ha kilo mu aldı biraz? E bir vakit geçtikten sonra hanım biraz spor yapalım. Onu da güzellikle yani spor yapalım. Biraz daha kendimize gelelim demek lazım. Bu hastalığa niye düşüyor insanlar? Oraya dikkat etmek lazım. Niye böyle estetik yap falan filan diyor biliyor musunuz? Dışarıda haram bakıyor çünkü. Tamam mı? Haram bakıyor, ondan sonra ona bakıyor, kendi hanım beğenmiyor. Tamam mı? Şimdi ben o haram bakanlara diyorum ki sen hanımını ne yaparsan yap arkadaş. Sen harama bakmayı bırakmadığın müddetçe o hanımı yine şeytan sana çirkin gösterecek. Yine çirkin gösterecek. Sen önce gözünü aşağı indir. Harama bakmamayı öğren. Ondan sonra göreceksin. Güzellik de orada, huzur da orada. Allah'ın izniyle. Evinde yani. Şimdi sen öyle başkalarına bakarsan kardeşim, hanım da bakar başkalarına. Seni beğenmiyorum diyecek. Neden? Senin kol kasların az. Biraz kamburun çıktı. Bilmem ne. Böyle hayat mı gider ya? Velhasıl böyle saçmalık olmaz. Hanımlarımıza bizim için çocuk doğurmuş, dokuz ay onu karnında taşımış. Şefkatle yaklaşalım ve hamilelikten dolayı kilo almıştır falan. Ama spor yapar. Zaten hamilelik normal doğumda kadının vücudunu yeniliyor zaten. Yani biraz kendine dikkat ederse eskisinden daha sağlam olacak yani. Daha da güzel olacak Allah'ın izniyle. Onun için estetiğe mestetiğe kesinlikle ne izin var ne de böyle bir şey dile getirmek bir erkeğin erkeğe yakışır değildir yani.